Bugün geleceğin yıldızları mevcut en iyi futbolculara karşı kapışacak. F C yirmi dörtte yepyeni bir All-Star takım kapıştırma videosuna hoş geldiniz. Yani mevcut en iyi takımı anlatmaya gerek yok. Santrfor'da Mbappe, sağda Salah, solda Vinicius Junior, Bellingham, De Bruyne, Rodri, sol bek Robertson, sağ bek Cancelo, Ruben Dias, Van Dijk, Courtois falan filan derken mesela Haaland bile yedek. Böyle bir takım abi. Messi ile Ronaldo'yu da tabii ki ekledik. Goat'lar da burada. Onları eklemeden en iyi takımı kuramazdık abi. Öyle onu da söylemiş olayım yani. Onları eklemek lazımdı. Şöyle takıma son ayarları çektiğimiz zaman bu şekilde geliyor. Asıl önemli olan geleceğin yıldızları. Arda Güler seksen dokuz overall'ıyla karşınızda. Ultimate Team'de yeni bir promo çıktı dostlar. Future Stars kartları duyuruldu ve bu kartların içinde Arda Güler de var. Zaten takımı da bu kartlardan kurduk. Eğer Ultimate Team oynuyorsanız kesinlikle bu kartlara göz atın. E, bu promoda Arda Güler'in de yer alması çok iyi bence. Görüyorsunuz burada seksen dokuz overall'ıyla karşımızda. Sol kanatta Garnacho, sağ kanatta Jeremy Doku, Santrfor'da Boniface. Bunlar geleceğin yıldızı kartları. Orta sahada Barrios'la Elliot var. Sol bek Balde, stoperlerde Bisek'le Lukeba. Şöyle Lukeba'yı sol stoper yapalım. Martinez'le kalecimiz Carnesecchi'yi bu promodan almadım dostlar. Bu promoda yoktu kendileri. Yani ilginçtir. Future Stars kartlarında kaleci ve sağ bek yoktu. Bu yüzden kendim ekledim. Martinez Girona'nın sağ beki, yirmi yaşında. Potansiyeline yükselttim onu. Bu baba da Atalanta'da oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da seksen yedi overall'a yükselttim. Haberiniz olsun. Yedekleri de beğendiğim genç oyunculardan doldurdum. Maksimum seksen olacak şekilde. Çünkü Future Stars'ın da birazcık olayı bu. Maksimum seksen seksen bir overall olan oyuncular bu takıma girebiliyor. Baksana abi, Arda'nın seksen dokuz olması acayip olmuş bence. Bu iki takımı All Star konseptimizde kapıştıracağız. All Star konseptimizin ne olduğunu bilmiyorsanız açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazdım. İki ana etabımız var. Kariyer modu etabıyla maç etabı. Bu etaplarda bir birlik beraberlik olursa sokak futbolu yani volta moduna geçiliyor. Dostlar o zaman lafı uzatmadan kariyer modu etabına geçelim. İlk başta kariyer modu etabını yapacağız. Tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olan taraf bir puanın sahibi olacak. Biz şimdi Premier Lig'de bir hoca olalım şöyle. Crystal Palace'ın başına geçelim. İki takımı da iyi veya kötü etkilemek istemiyorum. Ve transfer dönemini falan devre dışı bırakacağız. Şampiyonlar Ligi'ni ayarlayalım. Burası önemli. Bak Manchester City bitmiş mesela. Şöyle yapalım abi. Manchester City'nin zaten overall'ı gittiği için United'ı da değiştireceğim. Aşağı yukarı eşit gruplar ayarladım iki takım içinde, görüyorsunuz A ve B grubu. Şimdi tek sezonluk simülasyonumuz başlayacak. Yani geleceğin yıldızları mı yoksa mevcut en iyiler mi, bunu çok merak ediyorum. Sizin de tahminlerinizi bekliyorum bu arada, yorumlara yazın. Yani sizce bu videoyu hangi takım kazanır? Videonun sonuna gidip hile yapmayın ama şimdiden tahminleri bekliyorum. O zaman dostlar kariyer modunda sezon sonuna doğru ilerleyelim. İlk etapımızın sonucunu görelim. Ve arkadaşlar sezon sonundayız. Yani gerçekten hiç tahmin edemiyorum şu anda. Çünkü iki takım da iyi abi. İki takım da iyi. Şöyle bakalım kim şampiyon olmuş. Oha, bizden biri şampiyon olmamış. Newcastle United Future Stars takımıyla Aynı puanı toplamış ve Future Star takımımız ikinci olmuş. Ulan neredeyse her şeyleri aynı bak. yirmi beş galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet, yetmiş bir gol, kırk bir yenilen gol, otuz averaj, seksen bir puan. Bunlar demek ki birbirleriyle oynadıkları maçta Future Stars takımı Newcastle'a yenilmiş. Anca böyle olmuş olabilir. Future Stars takımının hemen arkasında dünyanın en iyi takımı yetmiş sekiz puan almış. Premier Lig'de çok bir fark yok. Bakalım diğer kupalarda ne olmuş abi. Burada dünyanın en iyi takımı yarı finale kadar gelmiş. Ne yarı finali ya? Finale kadar gelmiş. Karabağ Kupası'nda tam tersi bak, Future Stars finale kadar gelmiş. Çok eşit gidiyorlar ha. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? İkisi de yok. İkisi de yarı final oynamış. Abi bu takımlar şaka mı ya? Bak böyle biterse abi sırf ligde birkaç puan üstte diye Future Stars takımı bu etabı kazanacak, onu söyleyeyim. Gol krallığı durumuna falan bakalım bir. Abi Isak ne yapmış ya bu arada? Isak yirmi altı gol. İki takımın da gol kralı yok. Haaland'ı bir yirmi iki golle görüyoruz en üstlerde. Boniface de yirmi bir gol atmış Future Stars takımında. Asist krallığında şöyle bir baktığımız zaman Bellingham'ı görüyoruz on asistle. Ama tabii ki birinci olamamış hiçbiri. yedi asist yapmış Garnacho bu arada aşağılarda. Şöyle gösterelim Future Stars takımından. Gol yenmeyen maçta da yine iki takımdan kimse yok abi. Ya inanılmaz ya. İki takım da bu kadar nasıl başarısız oldu anlamadım. Son zamanlarda ilk kez bir All Star videosunda böyle iki takım görüyorum. Size o kadar söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nde Fontas'a bakın. Fontas gol krallığında. Trabzon Şampiyonlar Ligi'nde yoktu. Bu nasıl? Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde yoktu. Bu nasıl oldu anlamadım. Neyse abi. Yani direkt yoklardı yani. Demek ki oyun otomatik bir takım atadı. O da Trabzon oldu. Şöyle bir kadro merkezine bakmayacağız. Bu arada bu etabı ligi daha üstte bitirdi diye Future Stars takımı kazandı. Onu bir söyleyeyim baştan. Future Stars takımının istatistikleri Boniface, Arda Güler, Ga- Garnacho. Garnacho'ya ben ayar oluyorum nedense. Şu tipe bak, ben ayar oluyorum abi. Neyse. Arda Güler on yedi gol altı asist. Boniface yirmi bire beş. Gayet güzel. Doku biraz düşük yapmış be. Yapma Doku. beş gol bir asist çok kötü. Ulan defans oyuncusu Lukeba bile senden daha verimli oynamış. Bir de dünyanın en iyi takımına bakalım. Haaland, Bellingham, Messi araya girmiş oynamış. Odegaard, Kevin De Bruyne, Cancelo, Mbappe diye gidiyor. Mbappe oynamamış. Burada biraz hocam ego çatışması olmuş. Yoksa bu takım daha başarılı olurdu. Neyse, bu etabı Future Stars takımı kazanmış oldu. Hemen maç etabına geçelim. Bakalım orada ne olacak. Evet, acayip bir maç bizleri bekliyor. Yani burada bir tarafta Future Stars, geleceğin yıldızları. Diğer tarafta da dünyanın mevcut en iyi takımı var dostlar. Yani hep beraber neler olacağını göreceğiz. Arda Güler'in takımı Future Stars. Siz kimi tutuyorsunuz diye sormak istemiyorum. Bence çoğu kişi Future Stars takımını tutuyordur Arda Güler'den ötürü. Ama bilmiyorum tabii, diğer tarafı da tutan olabilir. Mbappe falan var yani. Acaba şu anda Türkiye'de e, Messi ile Ronaldo'dan sonra en çok sevilen topçu kimdir ya? Bu arada orada niye sayılar gözüküyor? Bir dakika, şu maçı bir ayarlayalım. Oyuncu numarası mesela niye gözüksün değil mi? Kafasının üstünde. İsmi gözükür ya. Hadi bakalım. İyi bir maç olsun. Daha iyi oynayan taraf kazansın diyoruz dostlar her zaman. Bu iki takıma teknik direktör de belirleyelim. Yani bir tane şu anda mevcut en iyi teknik direktörü en iyilerin başına koyalım. Bir de gelişmesini beklediğimiz geleceğin iyi teknik direktörünü de Future Stars'ın başına koyabiliriz.
Hocam Mbappe, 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 De Bruyne, şimdi Elliot araya girdi. Ben mevcut en iyi teknik direktöre hocam Klopp'u koyarım. Klopp'u seviyorum. Pep de olabilir ama ben Klopp'u koymak istedim. Gelişmesini beklediğimize de Türklerden bir isim koyacağım. Arda Turan koyacağım abi. Arda Turan yeni teknik direktör oldu ya. Geleceğin teknik direktörü diyebiliriz. Bellingham, Barrios araya girdi. Future Stars takımı geliyor. Arda Güler. Arda Güler'in yüzü yok mu ya? Normalde olması lazım Arda'nın yüzü. Yeni güncellemeyle yeniden mi çıkarmışlar anlamadım. Jeremy Doku ceza alanı içine doğru baktı. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku geriye çıkardı. Arnao. Şimdi Boniface. Boniface olmadı. Virgil van Dijk şimdi topu uzaklaştırıyor. Bisek verdi pası. Jeremy Doku. Boniface. De Bruyne. Uzun oynadı De Bruyne. Muhammed Salah. Muhammed Salah geriye çıkardı. Cancelo. Cancelo o da oynadı. Rodri. Ruben Dias. Şimdi Rodri tekrardan. Rodri ile atağa çıkıyor dünyanın en iyi takımı. Rodri. Rodri kaleye doğru baktı. Sağ tarafta Salah'ı gördü. Şimdi Bellingham orta alanda. Vinicius Junior. Vinicius Junior çalımını atacak mı? Vinicius döndü etrafında. Vinicius Junior Bisek aldı topu. Boniface ile hücuma çıkmak istiyor. Şu anda Future Stars takımı. Şu Arda'nın yüzüne aklım takıldı. Harbiden aklım takıldı, ona bir bakacağım. Yani normalde var çünkü Arda'nın yüzü. Bu kim lan? Ha, bu topmuş. Ben de diyorum görünmez bir adam mı var? Dur bakayım, Arda'nın yüzüne bakacağım. Çoğunun yüzü yok bu arada bu Future Stars takımının. Elliot'un var. Barrios'un da yok mesela. Jeremy Doku'nun olması lazım abi, Premier Lig oyuncusu. Jeremy Doku'nun da yok ha. Vallahi yok onun da. Garnacho'nun var. Garnacho'ya bak. Harbi ayar olduğum bir adam. Arda'nın yüzü normalde vardı. Ne yapmışlar bu çocuğun yüzüne be? Neyse. Neyse, diyecek bir şey yok. Arnau Martinez. Martinez, Vinicius Junior girdi. Top Future Stars'da diyor maçın hakemi. Ne oluyor oğlum, oynasanıza. Bak bak, gerçekçi animasyon yapılacak diye güzel. Beğendim bunu. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku gidiyor şimdi. Arkaya doğru çıkardı Elliot. Jeremy Doku. Jeremy Doku Arda Güler'i görmek istemişti, orada olmadı. Mbappe. Şimdi Muhammed Salah. Mbappe. Mbappe geriye oynadı Salah. Sağdan kaçan var. Joao Cancelo aldı topu. Mbappe. Rodri baktı arkadaşlarına. Muhammed Salah'ı gördü. Muhammed Salah. Balde araya giriyor. Barrios. Garnacho. Garnacho oynadı. Boniface. Şimdi Boniface'le hücumda Future Stars takımı. Boniface geriye çıkardı Garnacho. Abi maçta adam akıllı bir hücum göremedik şu ana kadar ya. Şöyle güzel bir şut gördük mü? Göremedik. yirmi yedinci dakikanın sonundayız. Arda Güler. Arda Mbappe'nin karşısında çalımını yaptı, pasını verdi. Castello Junior, şimdi Barrios, Arda Güler, Barrios tekrardan Arda. Sol tarafı gördü. Balde, Garnacho, Balde. Balde baktı arkadaşlarına. Garnacho, Boniface. Arda Güler istedi topu. Şimdi Arda geriye çıkardı. Garnacho, dakika otuz birdeyiz. Garnacho sıyrıldı rakibinden. Garnacho sıfıra doğru indi. Cancelo aldı topu ve korner abi. Cancelo dışarı çıkardı topu. İlk yarının sonlarına gelirken bir Future Stars hata izliyoruz. Bakalım golle sonuçlanacak mı? Arda, Garnacho.
Garnacho Arda'yı görür mü tekrardan? Arda top istiyordu orada. Garnacho baktı arkadaşlarına. Garnacho vuracak mı? Garnacho girdi. Arda'yı gör artık. Garnacho kendi gitti. Ne yaptı orada? Ruben Dias'da kaldı. Şimdi Mbappe. Kylian Mbappe çıkardı. Kevin De Bruyne. Garnacho şimdi Arda Güler'i gördü. Arda Güler çekti. Vuramadı orada. Yani bu yapay zeka maç yaparken çok az şut atıyorlar. Ben olsam on kere vurmuştum Arda'yla. Andrew Robertson, Jeremy Doku girdi. Victor Boniface şimdi geliyor Future Stars takımı. Victor Boniface çok fena gitti. Sıfıra doğru inecek Victor Boniface. Sıfırda indi, tuttu topu. Victor Boniface çevirmek istedi, korner. Korneri kazandırıyor takımına. Bakalım kornerden bir sonuç çıkacak mı? Garnacho topun başında, Arda Güler yanına gitti hemen. Kısa kullandılar. Şimdi Arda Güler ceza alanına baktı. Arda orada birileri düşmüştü. Castello Junior, Castello, Boniface vurun lan artık, yeter be. Yeter, vuramadınız bir türlü. Bir türlü şu topa vuramadınız. Bak bu fırsatlar gelmez. Ey Future Stars takımı. Barrios araya girdi derken ilk yarının son düdüğü çaldı dostlar. Yani burada bilmiyorum, Future Stars takım biraz daha fazla bastırdı gibi geldi bana. Şut yok abi. Bir tane adam akıllı şut var. Onu da Future Stars takımı yapmış. Rezalet bir maç olarak ilerliyor. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Güzel bir ikinci yarı olsun diyorum. Daha zevkli bir maç olmasını istiyorum ikinci yarıda tabii ki. Umarım beklentilerimizi karşılayacaktır bu maç. Arda Güler şimdi sol tarafta Garnacho. Garnacho verdi pasını Balde. Garnacho. Garnacho ceza alanına girdi. Garnacho sıyrılamadı orada Cancelo ve korner kullanacak Future Stars takımı. Üçüncü korneri falan herhalde. Arda Güler direkt kullanacaklar bu sefer. Arda ceza alanı içine ortaladı. Bellingham uzaklaştırıyor. Şimdi Jeremy Doku tekrardan Arda'yı gördü. Offside yok, Arda Güler. Arda, Arda sıyrılamadı Cancelo'dan ya. Sıyrılamadı orada. Muhammed Salah'la çıkıyor şimdi. Dünyanın en iyi takımı Bellingham. Geriye çıkardı Cancelo. Cancelo baktı arkadaşlarına. Cancelo döndü etrafında, Arda Güler önde basıyor orada. Rodri. Şimdi Mbappe, Muhammed Salah, Mbappe, Kylian Mbappe, Muhammed Salah. Mbappe'yi gördü orada, Mbappe çıkardı. Kevin De Bruyne, Bellingham kale önünde. Castello vurdurmadı. Şimdi Muhammed Salah devam ediyor dünyanın en iyi takımının hata. İyi girdi Future Stars takımı. İyi girdiler. Kaleci Carnesecchi. Zor isimler var Future Stars takımında. Virgil van Dijk, Vinicius Junior. Vinicius Junior döndü etrafında Vinicius Junior şimdi Kevin De Bruyne'yi gördü. Vinicius Junior güzel paslaşmalar. Mbappe. Mbappe Vinicius'u gördü. Vinicius Junior. Vinicius Junior devam ediyor hata. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çıkardı Vinicius Junior'a. Şimdi Vinicius Junior. Abi neler olacak orada Vinicius Junior? Elliot iyi girdi. İyi girdi takım. Future Stars takımına bak.
Bu maç uzatmaya mı gidecek acaba ya? Belli olmaz ha. Harbiden belli olmaz. Abi maçta gerçekten yani çok iyi bir fiziksel mücadele maçı. Onu kabul ediyorum ama onun dışında ee, ne bir atak ne hiçbir şey göremedik. Bakalım bu maçı kim kazanacak, nasıl bitecek? Harbiden merak ettim şu anda. Çünkü hiçbir tarafa yakın görmüyorum maçı. Oha, Mbappe. Mbappe. Mbappe solo bir gol atacaktı orada. Yıllar önce Messi'nin İspanya Kupası'nda attığı gole benzer bir gol olacaktı. Tabii o daha ortalardan geldi. Mbappe biraz daha sıfıra indi ama olsun. Fena geldi orada Mbappe. Dakika seksene geldik. Oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Lionel Messi Vinicius Junior yerine giriyor. Diğer tarafta ne oldu acaba? Kesin orada da bir oyuncu değişikliği vardır Future Stars takımında. Bisek şimdi o Bisek ne kalıplı adam lan. Dev gibi duruyor hepsinin arasında ha. Boniface. Arda Güler aradan kaçıyordu. Boniface verdi pasını Jeremy Doku'ya. Jeremy Doku şimdi oynadı. Geçmedi orada top. De Bruyne son anda girdi. Dakika seksen beş. Muhammed Salah'la geliyor dünyanın en iyi futbolcuları. Muhammed Salah. Muhammed Salah baktı arkadaşlarına. Rodri'yi gördü. Mbappe, Muhammed Salah. Muhammed Salah ilerliyor. Sağ tarafta Cancelo var. Joao Cancelo. Joao Cancelo ceza alanına baktı. Joao Cancelo şimdi çevirecek mi? Balde araya girdi. Balde araya girdi. Son bir şans Future Stars takımı için. Garnacho. Balde. Balde gitmeye devam etti. Büyük bir şimdi hata yaptı orada. Mbappe ceza alanına baktı. Bu şekilde biterse uzatmaya gideceğiz. Mbappe ceza alanı içi. Jude Bellingham. Şimdi Jude Bellingham çevirecek mi? Çevirdi. Arka tarafta Rodri. Muhammed Salah. Bellingham. Bellingham baktı arkadaşlarına. Bellingham şimdi vuracak mı? Ne oluyor orada? Jude Bellingham. Abi bir türlü vurmadılar. De Bruyne. Son dakikada doksan artı ikide atıyor De Bruyne. Yıkıyor Future Stars takımını. Yıkıldı Future Stars takımı. Bakın gençler suskun. Gençler suskun. Arda Güler'in takımı yıkıldı. Ve iş uzatmaya kaldı arkadaşlar. Volta moduna kaldı iş burada bakın. Bellingham bir türlü vurmadılar diyordum. De Bruyne geldiği gibi yapıştırdı, adeta duydu beni. Kale önünden golünü attı. Zor da bir gol bence. Ee, orada oraya vurmak zor abi, ne olursa olsun kaç kişinin arasındasın. Ve maç bitti. Helal olsun diyoruz. Yani burada Future Stars takımı geldi geldi atamadı. Atamazsan karşında da dünyanın en iyileri var abi. E, maçı almasını bildi dünyanın en iyileri. Şöyle maç bilgilerini de gösterecek olursak iki takım da maçı birer şutla tamamladı. E, iki takımın da gol beklentisi sıfır nokta bir. Diyecek bir şey yok. Çok eşit bir maç oldu. Kariyer modu da çok eşit geçmişti. Az bir şey fark belirlemişti orayı da. Burada da öyle oldu dostlar. O zaman Volta moduna geçiyoruz. Bence artık burada Haaland oynamayı hak ediyor. Kariyer modunda da iyi oynamıştı. Haaland'la Mbappe çift forvet. Arkalarında takımın beyni Bellingham olacak. Future Stars takımında da Garnacho, Boniface ikisi ileride. Arkada da beyin olarak Arda Güler olacak dostlar. Ee, Arda Güler bir de takım kaptanı. Bakalım bugünkü All Star takım kapışmasını kim kazanacak? Uzatma etabındayız. Hemen maçımıza başlıyoruz. Afrika'da oynanıyor maç. Lagos'ta oynanıyor.
Fena bir ortam var şu anda. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ya. Bak işte görüyorsun dünyanın en iyileri Bellingham, Haaland, Mbappe ve diğer tarafta da Arda Güler, Boniface, Garnacho. Arda Güler'in yüzünü niye çıkardınız E A? Hesap bekliyorum, hesap. Yalnız şöyle bir durduralım. Kendimizi ortaya alalım. Madem iki etapta da birbirinizi yenemediniz kardeşim. Sokak futboluyla başlarız. Sokak futboluna geliriz yani. Mbappe, Mbappe, Arda Güler defansını yaptı Haaland. Haaland kale önünden vuramadı. Maç çok hızlı başladı. Maç çok hızlı başladı. Şimdi Bellingham. Golünü attı Bellingham. Vay be. Golünü attı derken Arda, Arda vursana direkt. Arda niye direkt vurmuyorsun? Abi Arda bu hata sana yazar ya. Bu hata harbiden sana yazar. Lan orada yani dümdüz kaleyle karşı karşıyasın. Niye vurmazsın Arda ya? Arda, Boniface. Bir gol lazım artık Future Stars takımına. Arda Güler. Arda bu sefer vurdu, diyor ki ben golümü atıyorum diyor. Bir de sevincini yaptı. Helal olsun. Göreceğiz ama çok açıklık oluyor Future Stars takımında. Boniface iki takım da çok açık veriyor. Boniface Garnacho'ya sen at istersen dedi. Garnacho da attı. Boniface neden kendi atmadı anlamadım. İlginç bir takım bu Future Stars takımı. Diğer takımda da Mbappe tabii ki çok üst seviye. Baksana abi yani bir de tutamadılar. Niye vurmuyor anlamıyorum bak. Kale karşısındayken neden vurmaz bir insan? Nerede vurdun nerede vurmadın kardeşim? Az önce vursaydın ya madem çok vurmak istiyorsun. Boniface'e bak ne biçim gitti. Boniface solo gol attı. Oha uçuyor Boniface. Boniface helal olsun. Bu kadar cüsseli olup da bu hareketleri nasıl yapıyorsun anlamıyorum. Yarısı bitti diyebiliriz. Maçın çeyreği bitti. Arda Güler araya girdi orada. Haaland'ın şutunu engelledi. Jude Bellingham. Şimdi Haaland. Boniface aldı. Boniface bak şuradan kaleye sokman lazım. Heh tamam attı. dört iki öne geçiyor Future Stars takımı. Boniface iki tane gol attı. Gol sevincini de gördünüz. Fena bir sevinç yaptı. Süper kahraman sevinci yaptı. Haaland. Haaland dört üç yaptı durumu. Kıyasıya bir maç oluyor ben size söyleyeyim. Son zamanlarda hiç böyle bu kadar hani bir geriden gelip öne geçiyor. Bir böyle öbürü yakalamaya çalışıyor. Böyle bir maç görmemiştim. Garnacho bu arada beş yaptı takımını. Sürekli gol oluyor dostlar. Geçen All Star videosunda Messi Ronaldo All Star videosu yapmıştık. İkisinde rüya takımını All Star'da kapıştırmıştık. Orada mesela Volta futbolunda kalecili dörde dört yapmıştık. Çok kötü olmuştu. Bence böylesi daha güzel. Arda Güler no look şutunu attı. Bilmiyorum, bir sonraki için yorumlara yazın ya. Kalecili mi yapalım, dörde dört mi yapalım yoksa üçe üç kale boş mu yapalım? Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle olunca daha çok aksiyon görüyoruz maçta. Hani öyle bir tarafı var. İlk yarının bitmesine son bir dakika. Erling Braut Haaland. Haaland çok çabuk geldi kaleye. Haaland bir şekilde soktu diyecektim. Sokamadı topu. Şimdi Bellingham. Haaland. Arka tarafta Mbappe. Mbappe, Garnacho. Garnacho çıkardı. Victor Boniface. Victor Boniface atıyor golünü Victor Boniface. Helal olsun. Arda Güler. Şimdi Victor Boniface. Arda. Victor Boniface yapma be. Victor Boniface direkten döndü orada, son otuz saniye Arda Güler aldı. yediyi sekiz yapacak mı Future Stars takımı derken Arda'ya oynadı Victor Boniface.
Arda Güler attı var ya, çok riskli bir hareket yaptı orada Victor Boniface. Sevinçleri görüyor musun Arda ile Boniface'in? Fena takım arkadaşı oldular. Önü boştu, niye atmadı anlamadım. Arda Güler yine no look şutunu attı. Bakmadan atıyor baba hep. Fena artistikte bugün Arda Güler ya. Bu videoda harbi fena. Takımın da kaptanı falan ya. Ekstra oynuyor şu anda. Uf. Bellingham hayvansı bir şut attı derken Garnacho bomboş atıyor golünü. O da no look atıyor. dokuz üç oldu durum ilk yarıdan. Bakalım ikinci yarıda işler değişecek mi? Bu işler hiç belli olmuyor biliyorsunuz. Yani düzenli All-Star videolarını izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Son on saniye, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bellingham vurdu direkten, üç, iki. Oha ve bir türlü atamadı dünyanın en iyi takımı. Arda Güler orada çok kritik müdahale. Kim Min-jae abisinden öğrenmiş zamanında son anda girmeyi. Son anda ne denir ona? Son anda müdahale etmeyi. Evet. İkinci yarı başlıyor dostlar. Arda Güler, Garnacho. Arda. Arda vurdu Bellingham. Dönen top Victor Boniface, Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe verdi pasını Bellingham'a. Bellingham, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Geriye çıkardı Bellingham'a. Bellingham, Mbappe. Tekrardan Bellingham. Garnacho araya girdi. Arda Güler baktı. Arda Güler gidiyor. Arda, Arda, Arda. Arda Güler attı. on yaptı takımını. Bu noktadan itibaren geri dönüş nasıl olur bilmiyorum harbiden. Bellingham <laughs> artık diyor ki hoca diyor biz zaten mahvolduk ya diyor. Mahvolduk diyor yani. Arda Güler. Arda baktı arkadaşlarına. Garnacho. Garnacho, Arda Güler. Arda Güler atıyor golünü. Çok rahat on bir yaptı. Artık diyecek bir şey yok. Uzun zamandır All Star videolarında böyle bir fark görmüyorum. En son ne zaman o? iki üç ay önceydi galiba en son böyle bir fark. Yalnız on bire beş oldu, ne oluyor lan? Bunlar da bayağı rahat takılıyor ha. Ardalar bayağı rahat takılmaya başladı. Sıkıntı olacak. Dur bakalım maçın geri kalanını göreceğiz. Mbappe bomboş on bire altı yaptı. yedi yapıyor Mbappe'ler. Ulan harbiden fark dörde beşe indi ama işte bir dakikadan az süre var. Bilmiyorum döner mi? Dönmez bence. <laughs> Boniface, Boniface fena fizikli ya. Fena kalıplı harbiden. Vay be. Mbappe golünü attı bak, şöyle de görmüş olun. Arda karşısındaydı. Arda da biraz artık at abi diye şey yaptı. Yani abi at ya falan yaptı. İnanılmaz bir maç sonu oldu. Video sonu oldu. Hiç böyle beklemiyordum. Baksana abi. Oha Boniface nereden kaçırdın lan? Kazma. on üçe sekiz. Haaland geliyor. on üçe dokuz yapabilecekler mi? Mbappe klas gol attı yirmi saniye kala. En azından on üçe on falan biter belki maç. Hani bir tane daha gol bulsalar. Anladın mı? Çok fark yemedik hesabı yaparlar. Ama yani Future Stars takımını tebrik etmek lazım. Maç etabında da iyi oynadılar. Kariyer modunda zaten geçtiler şeyi, dünyanın en iyi takımını. E burada da sürekli gol atıyorlar. Arda hala atıyor bir şeyler, şekiller yapıyor orada. Arda Güler videoya damgasını vurdu diyebiliriz. Zaten Future Stars promosunda da seksen dokuzluk kartıyla dikkat çekiyordu. on dörde on. Evet. Hala goller devam ediyor. Bak bak hareketlere bak. Örümcek adam mısın kardeşim? Mbappe. üç, iki, bir ve gol oldu. on bire on dört dostlar. Bellingham attı bu sefer. Kim attı? Bellingham mı Mbappe mi? Hiçbir şey fark etmez abi. Bellingham atmış. Maç bitti dostlar. Future Stars takımı, Arda Güler'in takımı videoyu kazanmış oldu. Dünyanın en iyi takımını devirmiş oldular bu arada. Mbappe'li, Haaland'lı, De Bruyne'li, Courtois'lı, daha ne diyeyim, Van Dijk'lı, Ruben Dias'lı takımı devirdi bu takım. Arda Güler'i tebrik etmek lazım. Bundan sonraki F C yirmi dört All Star takım kapıştırma videomuzda hangi iki takımı kapıştıralım? Yorumlara önerilerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.